Evet arkadaşlar, yine bir günde buradayız. Burada annemle beraber şehriye pilavı yapıyoruz. Şu an bugün annemin asistanıyım. Ee, ilk önce eriştelerimizi kavuruyoruz. Ee, ilk önce, tabii hani e, ilk önce tereyağı atıyoruz ısınmış tavaya. Anne tereyağı erittikten sonra eriştelerimizi atıyoruz. Erişteler kızarana kadar böyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, karıştırırken bir de e, bir çimcik tuzumuzu atıyoruz. Kavrulduktan sonra gördüğünüz gibi kavruldu. Oh, çok güzel kokuyor. Oh oh. Eminim size kadar gitmiştir. Evet. Kaynamış suyumuzu döküyoruz. Of of, sese bak, sese bak. Böyle foşurdayacak. Foş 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 foş. Foş foş foş. Foş foş foş. Ee, sonra bunu kaynamaya bırakıyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Ve altını kısıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen altı hop kısıldı. Gördüğünüz zaman hemen nasıl da buharlaştı gördünüz mü arkadaşlar? Böyle de fen deneyi de oldu. Evet arkadaşlar, e, belli bir süre geçtikten sonra erişte pilavımız e, yavaş yavaş suyunu çekmeye başladı. Ve çok güzel kokuyor arkadaşlar. Görmelisiniz. Of, şuna bak, şuna şuna. Evet arkadaşlar, herkese afiyet olsun. Görüşürüz.